Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde seksen sekizinci sayfadayız. Bu sayfa Nisa suresinin altmış altıncı ayeti kerimesiyle başlıyor. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ أَوِ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِنْهُمْ. İlk kısmını okuduk. وَلَوْ أَنَّا, eğer gerçekten biz. Velev, velev ki demek, eğer demek, şayet. Enna, gerçekten biz. Ketebna, yazsaydık, emretseydik. Ketebe yazmak demek. Aleyhim, onlara, üzerlerine. Eniqtulu, öldürün diye yazsaydık. Neyi öldürün? Ee, enfusekum, kendinizi, nefislerinizi öldürün diye yazsaydık. Evi hurucu veya çıkın diye yazsaydık. Min diyarikum, diyarınızdan, yurtlarınızdan. Ma fealuhu, bunu yapmazlardı. Buradaki ma tabi olumsuzluk anlatıyor. İlla hariç, müstesna, kalilun, pek azı, minhum, onlardan. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. altmış altıncı ayet-i kerimenin devamı. وَلَوْ أَنَّهُمْ, eğer gerçekten onlar, yine aynı ifade, fe'alû, yapsalardı, مَا يُوعَظُونَ bihi, kendilerine verilen öğüdü. Ma, o şey ki, burada o şey ki manasında yu'azune, hani kökü vaazdan geliyor. Kendilerine hani e, vaazı, yapılan vaazı, bihi kendilerine demek. Lekane, elbette olurdu. Baştaki lam tekit anlatıyor. Yani pekiştirme anlatıyor. Hayran, daha hayırlı olurdu. Lehum, kendileri için. Ve eşedde, ve imanları için de daha. Buradaki eşedde hani fazlalık, güç, şiddet anlatıyor. Biz buna daha manasını verebiliriz. Tesbiten, daha sağlamlaştırıcı, pekiştirici olurdu. وَاِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا اَجْرًا عَظِيمًا. altmış yedinci ayet-i kerime. وَاِذَنْ, o zaman, o halde, لَآتَيْنَاهُمْ, onlara mutlaka verirdik. Baştaki le yine pekiştirme için geliyor. Ateyna, verdik, hum, onlara. E, milledunna, katımızdan. Ledün katımız demek. Ledunna bizim katımızdan. E, ecran, bir ecir, azime, büyük bir ecir, mükafat verirdik.
وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. altmış sekizinci ayet-i kerime وَلَهَدَيْنَاهُمْ ve elbette onları hidayet kılardık. Yani yöneltirdik, iletirdik. Sıratan bir yola, müstakimen istikametli, dosdoğru bir yola iletirdik. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. altmış dokuzuncu ayet-i kerime وَمَنْ her kim yuti'i itaat ederse. Evet, normalde fiilin sonu cezimdir. Çünkü men burada şart edatı olmaktadır. E, fakat geçerken elif lam takısı varsa sonraki kelimenin başında esre ile geçiyoruz. Yuti'i itaat ederse Allah'a Allah'a ve Rasule ve Rasule feulaike işte onlar ma'a beraberdirler, birliktedirler. Ellezine kimselerle en'amallahu Allah'ın nimet verdiği kimselerle. En'ame nimet verdi demek, ikram ettiği. E, aleyhim kendilerine, minen nebiyyine peygamberlerden nimet verdiği kimseler, nebiyyin. Ve sıddıkîn ve sıddıklardan nimet verdiği kimseler. Ve şühedâi ve şehitlerden. Ve salihin ve salihlerden nimet verdiği kimselerle birliktedirler. Ve hasune ne güzel ulaike işte onlar rafika arkadaştırlar, refiktirler. Zâlikel fadlu minallahi ve kefâ billahi alîmâ. yetmişinci ayet-i kerime zâlike işte bu el fadlu yani bu fazıl, bu lütuf minallahi Allah'tandır. Ve kefa yeter billahi Allah alime hakkıyla bilen olarak yeter. Ya eyyühellezîne âmenû huzû hidrakum fenfirû thubâtin ev infirû cemî'â. yetmiş birinci ayet-i kerime ya eyyühe ey ellezîne âmenû iman edenler huzu huzu bakın eheze yehuzu fiilinin emir halidir. Huzu alın demek. Hidrakum düşmana karşı tedbirinizi alın. Hidra.
Fenfiru, savaşa çıkın. Hani bunun kökü nefer. Hani nefer olun gibi bir mana var. Savaşa çıkın. Sübatin. Sübatin bölükler demek. E, septin çoğulu bölükler halinde savaşa çıkın. Evin firu veya savaşa çıkın, seferber olun. Cemi'an topyekün, bütünüyle, komple savaşa çıkın. وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ شَهِيدًا. Evet, ve inne şüphesiz minkum sizden lemen öyleleri vardır ki, yetmiş ikinci ayet-i kerimeyi okuyoruz. Lemen, buradaki lam da yine inne ile alakalı tekit anlatıyor. Öyle kimseler var ki le yubattienne ağır davranacaktır. Bakın burada iki tane pekiştirme var. Hem başta lam hem de sonundaki şeddeli nun pekiştirme anlatıyor. Elbette kesinlikle ağır davranacaktır. Yubattienne. Zaten fiilin telaffuzunda da bir ağırlık var. Neyde ağırlık, ağır davranacak? Savaşa çıkmakta ağır davranacaktır. Fe in eğer esabetkum size isabet ederse musibetun bir musibet kâle der kad en'amallah Allah lütfetti de. Buradaki kat da pekiştirme anlatıyor. Yani hakikaten gerçekten en'ame yani lütfetti, nimet verdi Allah. Aleyye bana izlem ekun bulunmadım. Buradaki iz o zaman bulunmadım. Yani o işte e, savaşa git, gitmedim. Dolayısıyla bana isabet etmedi. O zaman lem ekun olmadım, bulunmadım. Me'ahum onlarla beraber birlikte şehide hazır bulunmadım. Şehide yani o olayda şahit olmadım gibi. Tabi biz burada hazır bulunmadım diye meal vereceğiz. وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللّٰهِ لَيَقُولَنَّ كَأَنْ لَمْ تَكُنْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ مَعَهُمْ فَأَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا. yetmiş üçüncü ayet-i kerime وَلَئِنْ eğer esabekum size isabet ederse, erişirse fadlun bir lütuf, bir fazıl minallahi Allah'tan leyekulenne diyecektir. Yine elbette muhakkak ki manası var. Hem başında sonra tekit var. Elbette muhakkak diyecektir. Ki ellem tekun sanki yokmuş gibi. Baştaki ke sanki gibi manasında. Ellem tekun yokmuş. Beynekum ve beynehu sizinle kendisi arasında.
Meveddetun, hiçbir muhabbet, dostluk, yakınlık yokmuş gibi. Ya leyteni ne diyecektir? Keşke ben de kuntu olsaydım da me'ahum onlarla beraber feefuze elde etseydim. Yani işte başarılı olmayı anlatıyor, nail olmayı, erişmeyi anlatıyor. Ben de erişseydim, ben de elde etseydim. Fevzen bir kazanç, azimen büyük bir kazanç elde etseydim diyecektir. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. yetmiş dördüncü ayet-i kerime فَلْيُقَاتِلْ o halde savaşsınlar. E, fi sebilillahi Allah yolunda ellezine yeşrune satanlar veya satan kimseler. Yeşrune hani müşteri diyoruz ya, müşteri iştera o, o kökü oradan geliyor. Satan kimseler el hayate dünya, dünya hayatını bil ahireti ahiret karşılığında. Buradaki bi karşılık anlatıyor. Ve men kim yukatil savaşır da fi sebilillahi Allah yolunda feyuktel öldürülürse ev yaglib veya galip gelirse fesevfe nu'tihi ona vereceğiz. Buradaki sevfe ilerideki bir zamanı anlatıyor. Yani gelecekte ona vereceğiz. Ee, ecran azima büyük bir ecir, büyük bir mükafat vereceğiz. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.